Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kahve yapıyoruz. Gerekli malzemeler: şeker, kaşık, bardak. Bizim biz kahve makinemiz var. Onun için bir, ba- bir tane daha bardak suyunu aktarmak için, bir de süt. Kahve yapılacak şimdi. Allah belanı vermesin. Fişini takmadık arkadaşlar. Takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, takıp geldim. Şimdi başlatalım. Evet, başlattık.
Altında bardak var mı?
Evet, altına bardak koydum. Abla şimdi ne yapacağız? Neye basacağım?
Başlatma düğmesine bas.
Suyu yok. Tamam. Durduruyorum. Merhabalar arkadaşlar. Birazcık gürültü çıkabilir de. Şimdi seçeceğiz. Suyunu boşaltıyor. Abla espressoyu mu çekeceğim? Espresso. Tamam. Şimdi çekiyorum. <laughs> Şeker burada var. Tamam. Evet. üç yemek tatlı ya. Çay kaşığı üç tatlı kaşığı espresso. Arkadaşlar kahvenin dökülmesini izlemek istiyor musunuz? Bakın. Arkadaşlar süt. Hepsini döküyorum. Benim sütüm az. İçinde buz yok. İsteyenler buz koyabilir. Huhu. Ve son halini sizlerle beraber göstereceğim. Bay bay. Hmm, nefis. Çok güzel.